Dua vakti cuma akşamıdır. Cumanız mübarek olsun. Hadi gelin elimizi açalım. Ehli Beyti İmam-ı Şafii Efendimiz gibi önümüze vesile kılarak hep beraber dua edelim. Amin. Ya Rabbi gaffarsın. Esmaül Hüsna'nla sana yalvarıyoruz. Settarsın, gahharsın Ya Rabbi. Kötüleri kahreyle, tövbe edenleri affeyle, zalimleri mahveyle, gariplere lütfeyle, hastalara şifa ihsan eyle, borçlulara rezzak kapından bol bol ganiyyün anil alemin helal rızıklar ihsan eyle, ölmüşlerimize rahmet eyle. Ehli beyti Peygamber Efendimiz başta olmak üzere vesile ediyoruz. Şefaatlerini nasip eyle. Onların cennet derecelerini kıyamete kadar yükselt ya Rabbi. Bizi de onlara yoldaş eyle ya Rabbi.